Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Çiftlikte haydutla bozoyu yan yana getirdim. Fazla sıkıntı yaşamıyorlar. Yine yavaş yavaş gezdirelim. Ondan sonra iyice birbirlerine uyusunlar. Dürzüler. Öyle lan! Hadi! Hayır! Hop! Hayır! Hayır, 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 hayır. Hayır! Bozo, bozo ne lan Ramço? Yanına yaklaşmıyor kral. Lan. Arkadaşlar vallahi istediğiniz oldu herhalde. He, boğuşmasınlar, boğuşmasınlar. Ramço'nun ekibiyle karşılaştık. Tamam, sakin. Sakin, sakin, sakin. Gençler şöyle aşağı inelim. Gel, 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 gel. Gel.
Gel lan, gel lan, gel lan.
Gel, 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 gel. Gel. Uf, he?
Gel şey neydi itin adı bir şeydi lan.
Hançer.
Ha şey lan itin adı neydi çekti değil.
Hançer lan bu. Ha, kurt boğan.
Babası babası. Ha Gutman Gutman.
Uf. Gençler ne uğruyorsunuz ha? Bu tarafa mı geçtiniz?
Ha biraz da tavuk atıyor.
He.
Çangalla birlikte tavuk atıyor.
Uf vallahi demek o zaman takipçiler istediğim oldu lan.
Herhalde istediği oldu. <laughs> Ben de dündeki video çektiğimde de zaten baktım.
Vallahi bak.
Böyle şeyler onu şey yaptım.
He. Of. Çay tuttunuz mu yoksam lan?
Ya abi hadi hadi.
Vallahi mı?
Hadi aşağı getir lan. Bu da bana çökme de. Bu da bana çökmüyor.
Çökmez çökmez. He.
Bana.
Of.
Aman.
Hayır. Hayır.
Dur.
<laughs> Duman Bey. Karizma.
2 gündür doyuruk daha.
He.
Bak yine tatağa geçti. Geçti.
Evet evet. Bu tam bir şey. Arkadaşlar yalnız şunu söyleyeyim. Kıllının gerçekten çok büyük avantajı var değil mi Ramço? Bu kılları.
Kılları yani senin boza tutsun. O geri bırakıyor, onsa kıllı tutuyor.
Evet evet, o kıllar var ya, inanın tutamıyorlar arkadaşlar bu kıllardan. Böyle bir avantajı var yani.
Çok avantajı var ya bunun.
He.
Babam diyor kesek kesek diyor da yok ya.
Yok yok, kesilirse iyi olmaz.
O işte oradan gelmiyor. Böyle çok karizma duruyor, ben buna koyunu seviyorum.
Evet evet. Evet. Hayır. Hayır. Duman. Hayır.
Gel lan gel.
Hayır.
Elleme oğlum, onu elleme, onu elleme. O kral, onu elleme.
Elleme. Sakin.
<laughs> Ona da şey yapmıyor.
Aman bozo bana çökme. Yok.
Yok sana şey yapmaz. Gel gel.
Bozo, elli mi bana bozo bir şey etmez ha?
Yok hiçbir şey yapmaz kral.
Nerene panzer?
<laughs> Daha bizimkiler tam bir ekip olamadılar biliyor musun?
Panzer mi? Daha iyice ekip olamadı işte. Benim itler gibi şey olsa.
Evet evet. Birbirlerine destek vermiyorlar. Yani daha doğrusu neydi? Haydut'la Bozo.
He.
Birbirlerinden daha hala tedirgin oluyorlar.
He.
Zaten yavrular onların ne yapıyorsa ona göre hareket edecekler.
He işte. İşte onların ikisi de ekip olsa var ya, onsa gör bayım hangi it var.
Yavrular bekliyorlar. Evet evet. İşte ekip olmuyorlar birbirler.
Bu da seni kıskanıyor biliyor musun abi?
Hı?
Bu da seni kıskanıyor işte ya.
He he.
Bize çok var abi de bu.
Yok yok.
Yok çok itler var ya çok değil.
O şey yapmaz, ellemez.
Vay eskiden beni çok öğrendik bana bir şey etmez.
He.
O bozo. Bozo bozo.
Bu arada gençler ben de Tomay'la da video çekmeye gideceğim. Tomay biliyorsunuz değil mi? Bu adamcı bir köpek vardı. Arkadaşlar Tomay'la da video çekmeye gideceğim. Tomay'ın yanına Ali kardeşimiz hançeri istedi. Ben de bu sefer de haydutu götüreyim dedim. Bozo değil de haydutu götüreyim dedim. Haydutuna gideceğim. Allah'tan çok üşümediler lan. Ben de diyorum bunlar neye koşuyor diyorum. Bir anda koştum, video kapandı, geri bastım. Uğraştırdı beni lan.
Çekemedin mi abi?
Yo yo çektim çektim de.
Ama geçen malum oynayacak aşağı
Arkadaşlar hatta bu arada Bozo'ya gerçekten de destek veren pek bir köpeğim yok değil mi?
He işte bak benim kıllı ya da duman olsa senin yanında hiç it boğayamaz orada.
Heh, aynen öyle.
İkisi de.
Şimdi bakın haydut ne yaptı?
Tedirgin.
Ayrıldı gitti değil mi?
Ha değil mi ayrı?
Yok bunlar hırlaşıyormuş. Ben de hırlaşayım.
He.
Abi şu haydut daha büyür mü oğlum?
Bak benim itler dimdirek geliyor hangi ite bozoya hem bozoya hemen etrafını sarıyorlar.
Düşmedi. Heh. Hepsi bir bu ona gidiyor misal örnek veriyorum.
On davarcı var bizim Karamağan'ın davarcısı.
Evet.
Ona geldi ben de Apo günle eve geliyorum ikimiz bir katış gidiyor ya.
He Apo sen videoya çekebiliyor musun kral?
Ha. Geldik.
Kenarlardan tut da aman video kapanıyor.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Biz orada vardık. Benim itler hemen kıllı oradan vardı hemen etrafını sardılar itlerle.
Az bir ileriden al da hepsini kapağı alırız.
İtlerle hepsi bir sardı böyle o bir yüklendi ite.
Evet.
Bir
Bir yandan yürüyün abi siz şöyle.
Okuz gibi böyle.
Yok yok böyle iyi.
Taşa kadar ite bir yüklendi it bar bar bağırdı. Hemen geri koptum da ayırdım.
Evet.
Vallahi bu ikisi böyle bir olsa.
Yani gerçekten de arkadaşlar Bozo'ya adam akıllı destek veren bir köpeğim yok. Şimdi tamam haydut da şeyli de giderli de destek vermedi.
Ne işte. Bu
Gördünüz zaten arkadaşlar, anlatmama gerek yok.
ya daha önce görme.
Zaten videoda var.
Dimdirek yanına gelip de onun yanında zop yersek sopa birlikte yiyecek.
Heh aynen öyle. Ne olur biraz hançer destek verebilir.
Bir de şu.
Şu da biraz öyle böyle.
Abi işte. Abi.
Yani tam oturmadılar arkadaşlar.
Ha, iyice bir otursalar.
Aslında bunların tek sebebi ne olabilir? Sürekli yan yana gidip de birkaç tane köpeğinin boğuşmaları, o zaman anca ekip olabilirler. Yoksa biraz zor. Yani sürekli Bozo yalnız kalıyor. Bu hayvana da bir şey diyemiyoruz. Bozo yıllardır emek verdi. Artık yoruldu gibisinden.
Emekli olacak abi, biz bunu emekli edecek yakında.
He?
Yaman yakında emekli ederiz siz bunu.
Yo emekli ettim de
<laughs> Abi şu da çok küçük değil ya şu itte.
Yok değil de kral destek vermiyor ama misal yani en azından boğuşsunlar demiyorum yani.
Aynı.
En azından ha yanına varsın.
Aynı benim bozo gibi korkak. Öyle mi acaba?
Yok korkak değil aslında. O dürzü de fena da
Benim it korkak abi.
işte böyle bir ekipleşmiyorlar yani. Dünden bir tane buldum kral da iki tane daha doğrusu.
He.
Ama ya, yenir mi yenmez mi pek anlamam.
Abi şimdi çok iyi olmuştur ya.
Biraz da korkarım böyle mantar muhabbetinden biliyor musun?
Ya ben de genelden korkuyorum abi, yalan söylüyorum.
Keneden korkma.
Yok abi git Kayseri'de bir hafta yattım valla genelden.
<laughs> İbo korkmuyordu ama.
Vallahi. O korkmuyor da. <laughs> Adam 2 hafta sonra da gelecek işte bir.
Evet. Bak hala bunlar birbirlerine üstünlük sağlama şeyindeler kral.
Abi şu daha büyük kalıplı ya.
Bu şeyle boylu poslu.
Senin biraz boza sen düşmüş gibi sanki abi.
Bozu tabii canım artık yavaş yavaş yaşlanıyor. Aynı şimdi seninle ben bir miyim Apo?
Yok abi.
Yani bize çok yok yavaş yavaş.
Abi daha güzel.
<laughs> Korkma öyle yapma. Bir anda şey dersen. <laughs> Evet evet.
Ha, güzel abi. Şu erkek mi abi şu?
Hangisi? O erkek kral.
Abi çok iyi olur ya.
Evet evet.
Abi bu ayakları kangal mı abi ya?
Evet. Onda kangallılık çok yüksek kral. Domuzcu biliyor musun? Direkt domuzu kaldırıyor.
Doğru abi.
Geçen azılı domuzu kaldırdı.
Bu.
He. Geçen azılı Kurt Deresi'nde biliyor musun?
Abi o da çok.
He.
Domuz enikler şöyle olmuştur biliyor musun?
Var var büyük büyük.
O kadar var.
He.
Onu itler bir tutsa daha bırakmaz. Bir yese onu.
Ben uzaktaydık lan kralla. Şu dürzü gitti kaldırdı da.
Bir şey olsa biliyor musun abi? Neydi? İşte drone var ya, drone olsa.
Drone olsa çok güzel videolar çıkacak da.
Kurdum burada her kurt görürsün onu.
Evet nasip kısmet ya. Elden bir şey gelmiyor.
Abi kurt görmek benim işim.
Kurt görmek senin için.
Ha şimdi telefondan da göstereyim şöyle görebilirse millet. Belki şöyle göstereyim abi de.
Hala haydi bak.
Ben arkadaşlar işte bozonun yanında durmuyorlar.
Abi. Şu videoyu al abi.
Gözükür mü bilmiyorum şöylece.
Şöyle.
Yavrusu herhalde değil mi?
Evet abi.
Onu boğmuşlar mı ne olmuşlar?
Evet abi bu oldular dediğin gibi.
Yakalayınca mecbur boğdular. Aynen.
Kamçı mal aşağı inecek babacan hadi. İbo geliyor çaya gelmiyor mu?
Geliyor, geliyor. Neye gelmiyor?
Çay içeceğiz la, çay içeceğiz.
Aha hadi tamam hadi. Hadi Ramazan. Ramazan eşya tut eşya soldan koş oğlum hadi. Hadi. Dur dur dur.
<laughs> Gel oğlum gel. Gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi misal uzaklaşıyorlar. Bozo tek başına yanımda direnmeye çalışıyor bu kadar köpeğe. Yani ekipleşmiyorlar arkadaşlar. Bak bir tek hançer var inanın yani. Destek verirse bir tek hançer verecek. Öbürleri dürzülük yapıyorlar, uzaklaşıyorlar. O yüzden de sıkıntı yaşıyorlar.
Şurada da ala yatıyor. Senin ala da orada.
Benim ala orada abi.
He.
Bozo gelmiyor abi la, bozo korkuyor ya.
O da güzel köpek de işte cesaretlenmedi, biliyor musun?
Abi cesaretlenmiyor ya. Yoksa bozu güzel abi ya.
Evet evet, güzel köpek.
Ayağa kalkışıyor da.
He.
Abi takipçiler sorsan tohumluk dana var mıymış?
E?
Tohumluk dana var mı?
Arkadaşlar Apo tohumluk dana arıyormuş. Varsa.
Boynuzla mı?
Hayır. Çık oradan. Vaza. Hayır. Çık oradan. Hayır oğlum. Hayır. Duman Bey. Babuş. Hı. Tamam, sakin.
Lan dumanı görüyor musun?
Hançer de sizin tarafa mı geçti? Ne oldu lan?
O bizden taraf o. O bizden taraf oldu artık.
<laughs>
Hançer gel. Hançer hançer.
Babuşlar. Ha babaların uğurla. Panzerin kuyruk indirmesi yorgunluğundan arkadaşlar. Bunlar gibi dinamik değil. Çünkü iri olduğu için yoruluyor dürzü. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar bozo çok yalnız kalıyor. Bozo yalnız kalmasa o da sıkıntı yani. Hayvana bir şey diyemiyorsun. Hayvan tek başına uğraşıyor. Ne Rambo?
Ferrari'li çocuk.
Ferrari'li çocuk.
He.
<laughs>
Abi mazot yakmıyor beleş beleş.
Evet evet.
Erkeğe bak, erkeğe, erkeğe.
Hadi oğlum hadi oğlum Ramo.
Soğan erkeğe.
<laughs> Hançer.
Hadi Ramo vallahi aşağı çek.
Hançer bizden yana ha.
Hançer dürzü lan.
O bizden yana.
Hançer dişe mi gidiyor? Ne oraya? O fırsatçı fırsatçı.
Ha,
<laughs> Babası gibi şey ne derlerdi ona?
orada bizim. Ha.
Şey,
Şey. Neydi? Unuttuk ya.
<laughs> yok yok.
<laughs>
Neydi lan? Çapkın çapkın.
Ha, çılgın, çapkın.
He. <laughs>
Hadi baba yavaş yavaş ne kaldı hadi.
Dur dur, şöyle tutsun. Kılığına bak. Falacı ya. Şey yapmıyor fazla, tutturmuyor kendini.
Şey var mı kanında?
Ya karnında var.
He, kanında yavrusu varmış arkadaşlar.
Az bir şey kaldı böyle bir hafta 10 gün sonra bu kalacak.
He.
Şşş, dur, dur lan. Yine elleme. Sen bu tarafa gir, bu tarafa, oraya girme.
Elleme bozo, hayvan içsin. Bozo.
İnekten Allah göstermesin birisi kaldırır, şey, boynuzuyla vurursa yarar atar bunu.
Vallahi boynuzuna vurursa sıkıntı.
Böyle.
Bir de ben su içeyim lan uşak. Vallahi su açtım lan. Nereleri taşma.
Kaçtın mı abi?
Vallahi iyi su açtım lan. Hava yine kızdırıyor ha.
Hava ya, bu ya açtı.
Evet evet.
Hatırlıyor musun hava bir de burayı yıkadıydı.
Burayı beraber temizlediydik la. Tertemiz oluyor işte ya. Arkadaşlar şimdi Ali kardeşim aradı. Toma'yla video çekeceğiz biliyorsunuz. Çay içemeyeceğim Ramço. Bir dahaki sefere inşallah.
Ha, inşallah bir akşam geçersiniz ya.
He, daha zaten hep dağdayız zaten. Gençler görüşürük. Ben usuldan kaçayım.
Hadi abi sen yavaş kaç.
He, arkadaşlar için o videoyu da hazırlayayım. Gel Hançer. Hançer. Gel gel gel. Gelin gidiyoruz gel. Gel Apo görüşürük kral. Allah'a emanetsiniz. Kolay gelsin. Gel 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 gel. Gel bak gel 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 gel. Gel bak. Gel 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 gel.
İkisi de birbirine artistik kasıyor abi la.
He?
İkisi de birbirine artistik kasıyor.
He he, şu anda birbirlerine artistlik yapıyorlar. Gel gel.
Abi sen şuna iyice bak abi.
He?
Şu işe iyice bak sen şu işe.
Bu hangisine? Panzer mi?
Panzer mi hangisi?
He, panzer panzer.
Gel oğlum gel gel.
Arkadaşlar işte videoda gördünüz. Adam akıllı bozoya destek vermiyorlar. Destek verseler yani olmuyor. En azından yanına geçip de yanında dursalar, bir hır deseler o da yetecek ama hepsi bir tarafa gidiyor. Dürdülerin.